Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Ee, evet, bugün haftanın son iş günü dedik. Enflasyon rakamları açıklandı. Hem ENAG hem de TÜİK açıkladı enflasyon rakamlarını. Baktığımızda arada yine farklar var. E tabii bununla birlikte e, hem emeklilerin hem de memurların alacakları zam oranları da netleşmeye başladı. Önümüzdeki iki aylık enflasyonu da üzerine ekleyip o rakamlar da belli olacak. Ee, diğer taraftan iki bin yirmi dört yılı vergi harç ve cezalarda uygulanacak artış da ortaya çıktı. Ee, gerçekten o da yüzde ellinin üzerinde, hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, ENAG açıkladı. ENAG'a göre e, Ekim ayı enflasyonu beş nokta sıfır dokuz, e, TÜİK'e göre baktığımızda da üç nokta kırk üç. E, yıllık enflasyon TÜİK'te altmış bir nokta otuz altı, e, ENAG'da da yüz yirmi altı nokta on sekiz olarak gerçekleşmiş. Böyle bir iki aydır ya TÜİK galiba artık doğruları ölçmeye başladı gibi cümleler kuruluyordu ki gelen bu üç kırk üç için ne diyeceksiniz? Dün Merkez Bankası da e, Ekim enflasyonunu dört nokta dört olarak açıklamıştı. Galiba TÜİK'le e, Merkez Bankası'nın da bir e, kurumlar arası bir entegrasyonu yok. Ne dersiniz?
Ya e, şimdi hep söylediğim şeyi söyleyeceğim. Ölçemediğin bir şeyi yönetemezsin. Buhar kazanını idare ediyorsan, basıncını, sıcaklığını doğru ölçemezsen, su seviyesini doğru ölçemezsen ya kazanı yakarsın ya kazanı patlatırsın. Bu kadar basit. O yüzden e, bilimsel yöntemin temeli ölçmedir. Ölçmedir, ölçmedir. Diğer şeylerin hepsi sonradır. Şimdi sen enflasyonu daha doğru ölçemezsen bir kere halka enflasyon öngörülerine inandıramazsın. Halka enflasyon öngörülerine inandıramazsın. Dolayısıyla geleceğe yönelik yapacağın her türlü operasyon akamete uğrar. İşte kur korumalıdan çıkar millet Türk lirasına gideceğine dövize gider, arsaya gider, oraya gider, buraya gider. Şimdi ben e, detaylara baktığım zaman konutla ilgili kesimde artışın sadece yüzde yirmi beş olduğunu, yıllık artışın sadece yüzde yirmi beş olduğunu şey yapıyorum. Ya Allah aşkına bizi izleyen sevgili dostlar, ya böyle bir komedi gördünüz mü?
Komikmiş ama gerçekten.
Konutla ilgili giderleriniz hakikaten bir yılda sadece yüzde yirmi beş mi arttı? Yani kiranız, elektriğiniz, suyunuz, doğalgazınız, telefon ücretiniz, her neyse evle ilgili gideriniz sadece yüzde yirmi beş mi arttı? Yani daha doğrusu bu giderleri sadece yüzde yirmi beş artan kaç kişi var? Yazın alta. Onun için e,
Murat Bey şöyle mi hesaplamışlar? Hani kira yüzde yirmi beş arttırılmalı dedikleri kadar mı koymuşlar sadece artık?
gayet tabii muhtemelen öyle koymuşlar. E, hükümetin kararına herkes uyuyor. Aslında herkesin uyması lazım. Kanun var. E, bir de bu doğalgazda e, on metrekübe kadar sıfır dediler. Orada da maliyeti düşürdüler. E, netice itibariyle yani sen Bir şeyi ölçmek istediğin gibi ölçersen sonuçta o işin sonu felaket olur. Halbuki gerçeği ölçmen lazım. Yani başka, başka bir yöntem yok Ebru. Yani ölçmediğin şeyi yönetemiyorsun. Ee, hani temel şeye gitmiş, doktora gitmiş. İyisin, iyisin demiş, doktor göndermiş. Beyaz bin yapmış. İşte başka doktora gitmiş. İyisin, iyisin maşallah yok. Ona da bir hap yazmış, yollamış falan filan. Sonra Temel ölmüş. Ölünce e, mezar taşına iyisin, iyisin dediniz, hapaç ne oldu demiş, yazdırmış. Tamam mı? Yani e, senin böyle polyanacılık oynaman, pembe rüyalar görmen, kendini Alice Harikalar Diyarında gibi hissetmen gerçekleri değiştirmiyor. Hepimiz şunu biliyoruz, enflasyon dolu dizgin artıyor ve bu artan enflasyonun düşmeye niyeti yok. Çünkü düşürülecek herhangi bir şey de yapılmıyor ve en nihayetinde e, yani dün e, bir arkadaşım var, e, Mülkiye'den Turgay, Turgay Bozoğlu, e, çok keyifli bir analiz yazmış. Mesela ithalattaki tüketim kalemleri düşmüyor. Hani dış ticaret dengesi Eylül ayında biraz iyileşmişti ya. İyileşme şeyden düşmüyor, e, tüketimden düşmüyor. Hatta tüketim artmış. Hatta çok hafifçe olsa bile yatırım malları kalemi de hafifçe artmış. Ama ara mallar azalmış. Bu demektir ki Türkiye'de talep düşüyor. Talep düşünce bunun sonucu üretim düşmesi, işsizlik ve fiyat artışı olarak yansıyacak hep.
Evet. Hem her şeye zam gelecek hem de işsiz kalacağız yani. Bunun karşılığı.
Tabii hem her şey daha pahalı olacak hem de biz gelirsiz kalacağız.
Evet.
Tabii burada şu da çok kötü bir şey. Yani böyle Aralık ayında işte memur maaş zammı, emekli maaş zammı belirlenirken böyle baskılayıp enflasyonu olduğundan düşük göstermeye çalışmak, bu da yani çok vicdansız bir politika.
Evet.
Çok bir şey söyleyemiyorum. Ee, sadece dün üç tane gazeteci tutukladılar. Seni beni de almasınlar.
Hep doğruları söylüyoruz. Ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok.
Adamlar da doğruları söylüyor.
Evet. Yani sadece dört ayda alacakları zam, e, neyse konuyu <laughs> değiştirelim bence Murat Bey.
Evet. <laughs> Korktun değil mi?
Yok, korkmadım. Doğruları söylediğimiz için gideceksek yapacak bir şey yok. E, sadece dört ayda alacakları zam oranı yüzde yirmi dokuz nokta kırk oldu. Tabii daha iki ay var. Yani enflasyon rakamları ortada. O zaman e, hep konuşuyoruz ya, her e, enflasyon rakamı açıklandığında gerçekten çok ciddi bir de vebal altına giriyorlar değil mi? Yani TÜİK'teki bu rakam oynatanlar, kağıt kalem oynatanlar.
Yani, yani iki dünyada, iki cihanda yatacak yerleri yok. Bak, yani inançlı insanlarsa bunun hesabını vermek çok ağır. Yani sen kalem oynatıp da e, bu şeyi, adını sen söyle, emekli, dul, yetim maaşlarını, e, böyle deve ediyorsan, yani onların hakkını yiyorsan, milyonlarca insan hakkına giriyorsan ki bunların çoğu ya elinden bir şey gelmiyor. Adam gelmiş yetmiş yaşına girse bir yerde iş çalışamaz, çalışacak gücü kalmamış, hasta. Yani şey, bir de hakkı adamın ya, ödemiş bunun primini. Yani iane istemiyor, yardım istemiyor kardeşim diyor.
Evet.
Ben seninle anlaşma yaptım, bilmem kırk yıl prim ödedim. E şimdi beni namerde muhtaç ediyorsun. Çoluk çocuğun eline baktırıyorsun. Yani bu, bu emekliye yapılanlar kabul edilemez.
Evet, kesinlikle. Peki TÜİK bir de e, enflasyonun dışında iki bin yirmi dört yılı vergi harç ve cezalarına uygulanacak e, yeniden değerleme oranlarını da açıkladı. E, iki bin yirmi üç yılında vergi ve harçlar yüzde elli sekiz nokta kırk altı oranında artacak. Çok ciddi değil mi yani yapılan zam? Tabii Cumhurbaşkanı Vergi Usul Kanunu'na kaynaklı e, arttırma veya azaltma da yapmazsa aslında biraz da Cumhurbaşkanı'nın inisiyatifine kalmış bu rakam. Yani yüzde yetmiş de yapıyorum diyebilir. Şey canım istiyor yüzde kırka da düşürdüm de diyebilir tabii.
Ebru, aldıkları motorlu taşıtlar vergisini bir daha aldılar. Şimdi bak ne konuşuyoruz?
Evet.
Bütçe açığını finanse etmeleri lazım. Bütçe açığını nasıl finanse edecekler? Bir, vergileri arttıracaklar. Yani enflasyon böyle yüzde yüz otuzsa ki benim ENAG'ın açıklamalarına daha itibar ediyorum. Ya vergileri öyle yüzde elli altmış arttırmakla yetinmeyecekler. Hem vergileri arttıracaklar hem de yeni vergiler koyacaklar. Bir. İki, e, varlık satmaya çalıştıkları, bunu da söylemiştik yani yöntemlerden biri varlık satmak.
Evet.
Ya haraç, mezat, elde kalan ne varsa satacaklar. Kupon araziler, işletmeler, bunun içerisinde hangileri olur, işte BOTAŞ olur mu, Türk Telekom olur mu, Türk Hava Yolları olur mu? Bunlar çünkü Türkiye'nin mücevherleri, para eden işletmeleri. E, muhtemelen bunları da satacaklar ama yetmeyecek.
Gerçi bu yalanlandı, yalanlandı ama Mehmet Şimşek'in kendi cümleleri, o zaman Mehmet Şimşek'e dava açmaları <laughs> gerekmiyor mu? Yalan beyanda bulunuyorsunuz diye.
E, bu dezenformasyon yasası onlara da işlese var ya, hepsi kodesi boylar. Yani hiçbiri dışarıda kalmaz.
Evet.
Çünkü ne derlerse aksi oluyor. Ee, neyse o konulara çok girmeyelim, siyasete çok girmeyelim ama yani neticede yapmak zorunda oldukları şeyler vergileri arttırmak, yapmak zorunda olduğu şeyler varlık satışı, yapmak zorunda olduğu şeyler borç bulmak ve bunlar yetmeyince de para basmak. Bunların yetmeyeceği aşikar Ebru. Yetmeyince para basacaklar, enflasyon olacak. E vatandaş bunu ben biliyorum, diğer uzmanlar biliyor, ben söylüyorum, diğer uzmanlar söylüyor. E, vatandaş da bunun tedbirini buna göre alacak. Şimdi bunu bir böyle oyun teorisinde düşününce hükümet bir şey yapıyor ama vatandaş da başka şey yapıyor. Şimdi bizim vatandaşın elindeki imkanlar hükümetin elindeki imkanlardan daha fazla. Adam diyor ki ya Türk lirası kullan diyor. Kullanmam kardeşim, ben dolar, euro, altın kullanacağım diyor. Şunu yap diyor, adam arsaya giriyor. Bunu yap diyor, üretmem ben diyor. Yani ben bu kadar vergi vereceksem üretmem diyor. Benim mal varlığım diyor yedi sülaleme yeter diyor.
E ne oluyor?
Evet.
Bu sefer işsizlik oluyor. E işsizlik olmasın diye sen bu sefer adamı teşvik etmeye çalışıyorsun falan. Yani bir defa bu iş çığırından çıktı mı, yani derler ya, sarmala dönüyor.
Tam bir sarmala dönüyor.
Bir, yani çığ yuvarlanmaya başladı mı durdurmak çok zor. E, derler ya, diş macunu tüpten çıktı mı bir daha tüpe dolduramazsın. E, doldurman için yapış, yapısal bir şeyler yapman gerekir. Değişiklik yapman gerekir. E, şu, Türkiye'nin durumu da şu anda o vaziyette Ebru. E, işler çığırından çıkmış vaziyette. Yani düşün bak, bizim TÜİK'in açıkladığı enflasyon bile birçok gelişmiş ülkenin yıllık hedeflediği enflasyonun çok üzerinde, iki katı neredeyse.
Evet. Evet.
Ya adamlar yıllık yüzde bir, bir buçuk enflasyon şey yapıyorlar, hedefliyorlar. Hani iki olursa razı oluruz ama ikiyi geçmesin diyorlar. O kadar tedbir alıyorlar. Bizim e, aylık enflasyonumuz TÜİK'e göre üç kırk üç.
Evet, aynen öyle. Peki bugün de böyle noktalayalım. Bugün de enflasyonu konuştuk ama daha uzun aylar, belki uzun yıllar enflasyon konuşmaya maalesef devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Herkese iyi hafta sonları. Yarın görüşmek üzere tabii. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.